Merhaba, A K M Metalurji T V kanalımıza hoş geldiniz. Ben Semi Karaca. Yaklaşık iki buçuk yıldır A K M Metalurji bünyesinde satış mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugünkü içeriğimizde asbestsiz plaka ve conta ürün grubu üzerine odaklanacağız. Sizlere bu ürünlerimizin temel özelliklerinden, kullanım avantajlarından ve farklı sektörlerdeki uygulama alanlarından bahsedeceğim. Ürünlerimiz seramik veya çözülebilir elyaf esaslı, çevre ve insan sağlığına zararlı katkılar ve asbest içermeyen plaka ve contalardır. Asbestsiz plaka ve contalar yüksek sıcaklık ortamlarında sızdırmazlık ve ısı izolasyonu sağlamak için tasarlanmıştır. Bu ürünler uygulamalarda etkili bir şekilde kullanılarak sistemlerin verimliliğini ve güvenliğini arttırır. Yüksek sıcaklık conta ürünleri denildiğinde endüstride ilk olarak akıllara yoğun olarak kullanılan grafit, klingerit, silikon gibi malzeme tipleri gelmektedir. Bu malzemelerden elde edilen contaların çalışma sıcaklıkları ürünlerimize göre daha düşük olmakla birlikte ortalama iki yüz elli santigrat derece diyebiliriz. Seramik veya çözülebilir elyaf esaslı ürünler ise daha yüksek sınıflandırma sıcaklıklarına sahip olup bin iki yüz santigrat dereceye kadar proses sıcaklığı olan sistemlerde rahatlıkla tercih edilebilmektedir. Ürünlerimizin önemli özelliklerinden bir tanesi de asbestli ürünlere göre daha iyi izolasyon sağlamasıdır. Asbestsiz plaka ve contalardan bahsetmişken asbest ve asbestin ülkemizdeki durumu konusuna da değinmek isterim. Asbest ya da amyant lifli yapıda bir silikat mineralidir. Isıya, aşınmaya ve kimyasal maddelere dayanıklı lifsel mineral yapısında hidratlı silikatlardır. Halk arasında ak toprak, gök toprak veya höllük gibi isimlerle de bilinmektedir. Asbest, ısıyı iletmemesi yani iyi bir izolasyon malzemesi olması nedeniyle kullanımı çok eski çağlarda başlamıştır. Arkeolojik çalışmalardan elde edilen bilgiler doğrultusunda kullanımının iki bin beş yüz yıl öncesine kadar dayandığı bilinmektedir. Ancak asbest, ısıya dayanıklılığı ve iyi izolasyon özellikleri kadar insan sağlığında ciddi zararlarıyla bilinmektedir. Solunum yoluyla vücuda girdiğinde kanser başta olmak üzere pek çok hastalığa neden olabilir. Akciğer zarında sıvı birikmesi, akciğer zarı kalınlaşması gibi ciddi sağlık problemleri asbestin yol açtığı başlıca rahatsızlıklardandır. Bunun yanı sıra ciltte yaralara neden olabilmesi de olumsuz etkilerinden bir tanesidir. Tüm bu sağlık riskleri göz önünde bulundurularak bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarından sonra birçok ülkede yasaklanmış, Türkiye'de ise ilk olarak iki bin dört yılında sınırlandırılmış ve iki bin on bir yılında tamamen yasaklanmıştır. Bu karar çevre ve insan sağlığı için atılmış son derece önemli bir adımdır. Ürünlerimizden bahsetmemiz gerekirse, asbestsiz plaka ve conta ürünlerimizi daha çok iki farklı tedarikçimizden temin etmekteyiz. Fransız P B I firması dünyanın birçok bölgesinde çeşitli sektörlere hizmet veren güçlü bir contalık levha üreticisidir.
P B A'in ürünleri arasında nefalit, milboard ve multifiber başlıkları altında farklı ürün tipleri bulunmaktadır. Ürünler farklı proses sıcaklık ve şartlarına uygun olarak tasarlanmış olup çeşitli ürün kalınlık seçenekleriyle müşterilerimizin taleplerini karşılamaktadır. Aynı zamanda kuruluşumuzdan bu yana temsilciliğini yaptığımız Morgan Termal Seramik bu ürün grubu içinde öncü firmalardan bir tanesidir. Firmanın paper ürün grubu bin iki yüz altmış, bin dört yüz ve bin altı yüz santigrat derece olmak üzere üç ayrı sınıflandırma sıcaklığına sahiptir. Ürünlerimizin fiziksel ve kimyasal özellikleri kullanım alanlarında büyük avantajlar sağlamaktadır. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda rulo veya plaka formlarında seçenekleri mevcuttur. Aynı zamanda istenilen ölçülerde kesilerek kullanıma hazır hale getirilmektedir. İlk bölümde de bahsetmiş olduğum gibi ürünlerimiz düşük ısı iletkenliğine sahip olmaları sebebiyle kullanıldığı bölgelerde ısı izolasyonunu sağlayarak enerji kayıplarını minimuma indirir. Aynı zamanda nefalit ürün grubunda bir milimetre ile on iki milimetre aralığında, paper ürün grubunda ise sıfır virgül beş milimetre ile on milimetre aralığında çeşitli kalınlıklarda bulunmaları sebebiyle müşterilerimize ürün çeşitliliği sağlamaktadır. Ayrıca ürünlerimiz termal şok dayanımları sebebiyle sıcaklık değişimlerinden etkilenmeden performans göstermeye devam ederler. Son olarak yüksek sıcaklıklarda düşük oranlarda boyutsal çekme yaşarlar. Ürünlerimiz demir çelik, alüminyum, döküm, enerji ve çimento başta olmak üzere birçok sektörde yoğun olarak kullanılmaktadır. Ürünlerimizin en önemli kullanım alanlarından bahsetmemiz gerekirse, ısı izolasyonu alanında demir çelik, alüminyum sektörlerinde pota ve torpidolarda arka izolasyon malzemesi olarak kullanımını örnek gösterebiliriz. Aynı zamanda çeşitli ısıtıcı ve makine tiplerinde de ısı izolasyonunu sağlamak amacıyla kullanılırlar. Sızdırmazlık alanına geldiğimizde ise savurma döküm endüstrisinde kapak contası olarak kullanımı göze çarpmaktadır. Ayrıca endüstriyel fırınlarda, buhar kazanlarında ve ev aletlerinde de çeşitli kullanımlarını görmemiz mümkündür. Bu videoda sizlere asbestsiz plaka ve conta ürünlerimizden bahsettik. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Ürünler ve çözümlerimizle ilgili detaylı bilgiler alabilmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.